Kıymetli dostlar, size bu videoda çok önemsediğim bir psikolojik teknikten bahsetmek istiyorum. Bugün dünyanın her yerinde, terapi kliniklerinde bu teknik çok sık şekilde kullanılıyor. Hatta terapi kliniklerinde en çok bu teknik kullanılıyor desek inanın yanlış bir şey söylemiş olmayız. Tabii sadece terapi kliniklerinde değil, sosyal hayatın içinde de çok sık şekilde kullanılıyor. Adını sanını bilmesek de, nereden geldiğini bilmesek de günlük hayatımızın içinde aslında biz bu tekniği kullanıyoruz. Peki bu tekniğin adı ne? Şu, Sokratik sorgulama, bir diğer isimle Sokratik sohbet. Adı üzerinde tekniğin mucidi ve yaratıcısı, filozofların babası Sokrates. Sokrates Atina sokaklarında gezer, dolaşır ve de karşılaştığı insanlarla sohbet edermiş. Bazı temel yargılar üzerinden insanlara sorular sorar. Aldığı cevaplara karşılık tekrar sorular sorar. Tatlı tatlı tartışır, tatlı tatlı soru cevaplar yapar. Ve bir yerde insanların içlerindeki gerçek ve doğru bilgiye ulaşmalarına yardımcı olurmuş. Ve de o ulaştıkları gerçek ve doğru bilgileri ortaya çıkarmalarına yardımcı olurmuş. Sokrates bu yönüyle kendisinin bir ebe olduğunu söyler. Ben bir öğretmen değilim, ben bir ebeyim der. Nasıl bir ebe bir bebenin doğumu için ihtimamla çalışıyorsa, ben de insanların içlerindeki doğru ve gerçek bilgileri doğurmaları için ihtimamla çalışıyorum der. Sokrates bir şeye inanır. Doğru gerçek bilgi ve de hakikat insanın içindedir. Siz bir insana değer verirseniz, bir insana kıymet verirseniz, ona zaman ayırırsanız, ihtimam verirseniz o insana, ihtimam gösterirseniz, sorular sorar, aldığınız cevaplara karşılık farklı sorular sorarsanız, tatlı tatlı tartışır, tatlı tatlı sohbet ederseniz, bir yerde o insanın kendi içindeki doğru ve gerçek bilgilere ulaşmasına ve de o bilgileri ortaya çıkarmasına yardımcı olursunuz der. Sokrates hayatı boyunca bunu yapmıştır. Ömrünü buna vakfetmiştir. Atina sokaklarında adım adım gezmiş, her yerde karşılaştığı insanlarla sohbetler yapmış, Sokratik sorgulamalar yapmış ve de insanların içlerindeki doğru ve gerçek bilgiyi ortaya çıkarmalarına yardımcı olmuştur. Peki bunu nasıl yapmıştır? Sokratik sorgulamayı somut bir örnekle biraz genişletelim. Şimdi Atina'dayız. Öyle hayal edelim ve bir yerde birisi oturuyor. Oturan bu kişi de şu an üzgün, morali bozuk. Öyle düşünelim. Ve oradan Sokrates geçiyor. Yalın ayak Sokrates. Sokrates çıplak ayaklarla gezermiş. Ayakkabı falan giymezmiş. Oradan geçiyor ve bu kişiyle karşılaşıyor.
Ve hemen soruyor. Hayrola, ne oldu? Neden moralin bozuk? Neden üzgün üzgün oturuyorsun? Biz bu insanın da müzikle uğraşan birisi olduğunu düşünelim. Müzik aleti çalan birisi olduğunu düşünelim. Sokrates'e şöyle bir cevap veriyor. Az önce müzik aletimi çalıyordum, müziğimle meşguldüm ve yoldan geçip giderken bir adam durdu ve ne kötü bir müzik yapıyorsun, ne berbat bir müzik yapıyorsun dedi ve çekti gitti. Ben de bunun üzerine, bu laf üzerine çok üzüldüm, moralim bozuldu. Müzik aletimi çalmayı da bıraktım, onu da bir tarafa bıraktım. İşte böyle gördüğün gibi üzgün üzgün oturuyorum diyor Sokrates'e. Ve bakın burada Sokratik sorgulama başlıyor. Kimdi o adam? Falancaydı. Tanıyor musun? Tanıyorum. Peki diyor Sokrates, şöyle bir soru soruyor. Bu tanıdığın kişinin müzikle ilgili bir geçmişi var mı? Müzikle ilgili deneyimleri var mı? Müzik konusunda bir uzmanlığı var mı? Müzik aletleri çalmayla ilgili bir uzmanlığı var mı? Bir müzik aleti çalmışlığı var mı? Adam hemen cevap veriyor. Ben o adamı diyor çok iyi tanıyorum. O adamın başka konularda uzmanlığı olabilir ama müzik aletleri konusunda bir uzmanlığı yok. Bir müzik aleti çalmışlığı da yok. Peki diyor Sokrates bunun üzerine şöyle bir soru soruyor. Bu eleştiriyi yapıp giden adam bu eleştiriyi iyi niyetlerle mi yaptı yoksa art niyetlerle mi yaptı? Adam hemen cevap veriyor. Tabii ki diyor art niyetlerle yaptı. İyi niyetli yapılan bir eleştiri böyle mi olur? İyi niyetli eleştiride eğer konuda uzmanlığı da varsa, bilgisi de varsa gelir, hatamı düzeltir, beni geliştirir ve öyle gider. İyi niyetli eleştiri budur. Ama bu kişi hiç böyle bir şey yapmadı. Lafı soktu ve gitti. Tamamen art niyetli yapılan bir eleştiri. Bunun üzerine Sokrates adama şöyle bir şey söylüyor. Ve sen bu duruma üzülüyorsun öyle mi? Adam biraz duruyor ve Sokrates'in ne demek istediğini çok iyi anlıyor. Doğru söylüyorsun diyor Sokrates'e. Doğru söylüyorsun. Bu eleştiriyi yapan kişinin müzik aletleri çalmayla ilgili hiçbir uzmanlığı yok. Bir müzik aleti çalmışlığı yok. Artı yaptığı eleştiri çok art niyetli bir eleştiri. Hiç iyi niyetten eser yok. Ve ben bu eleştiriyi ciddiye alıyorum ve oturmuş bu eleştiriden dolayı üzülüyorum. Ne kadar anlamsız bir şey yapıyorum. Haklısın diyor Sokrates'e. Haklısın. Bir kişi uzmanlığı olmayan bir konuda çok art niyetli bir eleştiri yapıyorsa bu eleştiri dikkate alınmaması gereken bir eleştiridir. Kulak ardı edilmesi gereken bir eleştiridir. Tabii ki bir kişi uzmanlık alanı olan, bilgisi olan bir konuda iyi niyetlerle bir eleştiri yapıyorsa o eleştiri de alınır, başımıza konur. O eleştiri kıymetlidir, kendimizi geliştirmeye vesile olur, değerli bir eleştiridir. Doğru söylüyorsun diyor Sokrates'e.
Ve bu bilgileri Sokrates'e aktarıyor. Bakın, Sokrates bu adama bu ulaşılan gerçekleri direkt şekilde aktarmadı. Sorduğu sorularla, yaptığı sohbetlerle bu bilgileri adamın kendisinin dile getirmesini sağladı. Bu şekilde bu adam bu bilgileri içselleştirecek ve hayatının ilerleyen safhalarında da elbette kullanacak. İşte Sokratik sorgulama budur. Bir başka örnek verelim. Bir gün Sokrates'in yanına bir arkadaşı geliyor ve sana arkadaşımla ilgili bir şey söyleyeceğim diyor. Bunun üzerine Sokrates diyor ki bir dakika. Bana arkadaşımla ilgili bir şey söylemeden önce şu üç soruluk filtre testinden geçmen lazım. Soru bir. Arkadaşımla ilgili bana aktaracağın şeyin doğru olduğundan emin misin? Adam bir duruyor. Yok diyor, emin değilim. Sadece duydum. Duyduğum bir şey de tabii ki yanlış olabilir. Kesin doğrudur diyemem. Peki diyor, ikinci soru. Arkadaşımla ilgili aktaracağın şey güzel bir şey mi? İyi bir şey mi? Kötü bir şey mi? Kötü bir şey. İyi bir şey aktarmayacağım diyor. Peki üçüncü soru. Arkadaşımla ilgili bana aktaracağın şey benim işime yarayacak mı? Hayır diyor. Senin işine yarayacağını zannetmiyorum. Bunun üzerine Sokrates şunu söylüyor. Bana arkadaşımla ilgili bir şey aktaracaksın ve aktaracağın bu şey bir, yalan yanlış bir şey. Doğru değil, doğru olup olmadığını bilmiyorsun. Belki yalan yanlış bir şey. İki, tamamen kötü bir şey aktaracaksın arkadaşımla ilgili. Ve üç, bu aktaracağın şeyin de bana hiçbir faydası olmayacak. Peki diyor Sokrates, bana bu bilgiyi niye aktarıyorsun? Bana bu bilgiyi aktarmana ne gerek var? Dinlemek istemiyorum. Arkadaşımla ilgili bana o şeyi aktarma lütfen diyor. Sokrates <laughs> resmen dedikodu mekanizmasının köküne kezzap dökmüş. Düşünebiliyor musunuz? Yani siz bir yerde dedikodu yapacaksınız ve kendinize bu üç soruluk filtre testini uygulayacaksınız. O dedikoduyu yapabilir misiniz? Dedikodu mekanizmasının köküne resmen kezzap dökmüş. Evet, Sokrates hayatı boyunca bu sorgulamaları yaptı. Atina'da yaşasaydınız, Sokrates'in döneminde yaşasaydınız, muhtemelen sizinle saatlerce sohbet ederdi Sokrates. Diyelim ki şöyle bir yargınız var. Para olmadan mutluluk olmaz. Bu konu üzerinde sizinle saatlerce konuşabilirdi Sokrates. Bıkmazdı, usanmazdı. Sabırlı bir şekilde bu konu üzerinde saatlerce konuşabilirdi.
Dedik ya ömrünü buna vakfetti diye. Bir de işin bir başka boyutu var. Ömrünü vakfettiği bu şeyden dolayı hayatının yaşlılık döneminde yetmiş yaşında mahkeme karşısına çıkıyor Sokrates. Bu Sokratik sorgulamalardan dolayı, bu tekniklerinden dolayı, insanlarla sohbet ediyor olmasından dolayı suçlanıyor ve de mahkeme karşısına çıkıyor. Ve orada da Sokratik sorgulamasını kullanıyor yine. Mahkeme heyetine diyor ki, ben yaptığım şeyin doğru olduğundan eminim. Siz yaptığım şeyin yanlış olduğunu düşünüyorsanız bana bunun yanlışlığını ispatlamak zorundasınız. Eğer siz bana yaptığım şeyin yanlışlığını ispatlayamazsanız ben size yaptığım şeyin doğruluğunu ispatlayacağım ve de yaptığım şeyden asla vazgeçmeyeceğim diyor. Ve orada da Sokratik sorgulamasını kullanıyor. Sokratik diyaloglarını kullanıyor ve de efsane bir savunma yapıyor. Tam bu noktada size şu kitabı göstermem lazım. Sokrates'ten geriye hiçbir yazılı metin kalmadı. Biz Sokrates'le ilgili bilgileri onun öğrencilerinden alıyoruz. Bu kitapta öğrencilerinden Platon'un kaleme aldığı bir kitap. Sokrates'i daha geniş okumak, Sokratik sorgulamaların nasıl yapıldığını daha geniş okumak ve de Sokrates'in mahkemede yaptığı o efsane savunmayı okumak için sizi bu kitaba yönlendirebilirim. Sokrates'in Savunması bir başucu eseridir. Çok kıymetli bir kitaptır. Okumanızı tavsiye ederim. Evet, Sokratik sorgulama, Sokratik sohbet. Bugün bizim terapi odalarında en sık kullandığımız teknik. Siz de bunu günlük hayatınızın içinde elbette kullanıyorsunuz ama bence daha da sık kullanmalısınız. Çocuğunuzla, oğlunuzla, kızınızla, eşinizle, arkadaşınızla bir konuyu mu konuşuyorsunuz? Sokratik sorgulamalar yapın ve karşınızdaki insana kendi doğrularınızı dikte etmek yerine sorularla, cevaplarla ve sohbetlerle o konuda karşınızdaki insanın o konuyla ilgili doğru bilgiyi kendisinin ortaya çıkarmasını sağlayın. Bakın bunu yaptığınızda o insanlar o kendilerinin ortaya çıkardığı doğru bilgilere, gerçek bilgilere daha çok sahip çıkacaklar. Onları içselleştirecekler ve hayatlarında kullanmaya başlayacaklar. Denemesi çok kolay. Deneyin ve de çok güzel sonuçları olduğunu göreceksiniz. Evet sevgili dostlar, bu videoda Sokratik sorgulamadan, Sokratik sohbetten bahsetmeye çalıştım. Günlük hayatımıza daha sık katmamız temennisiyle diyelim bu tekniği. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.